İş önemli.
Falan var burada. Burada baba bunun karşısında.
Anne
Giyinirsin. Giyinirsin.
Teyze, Edirne kapı mezarına böyle çok mezar var biliyor musun? O yüzden dedim işte gidersin.
Ya Gökalp hani şey.
Devam ettirmedi galiba. Herkes burada galiba, değil mi? Evet, bu kadarız değil mi? Şimdi arkadaşlar neredeyiz şu anda? Ee, üç tane padişahın kabri başındayız, türbesi başındayız. İçeride yatanlar ikinci Mahmut, Sultan Abdülaziz ve Sultan ikinci. Abdülhamit Han ve aile efradı yatıyor burada. Arkadaşlar, e, ikinci Mahmut'la başlayalım. ikinci Mahmut tabii Osmanlı döneminde yenilikçi padişah olarak bilinir. Halk tarafından da gavur padişah olarak adlandırılmış. Çok fazla yenilik yapmış. Tanzimat dönemlerinde, ıslahat dönemlerinde hatırlayın lütfen. İkinci Mahmut arkadaşlar kendisinden önce üçüncü Selim biliyorsunuz padişahtı. üçüncü Selim maalesef bir isyan neticesinde e, Topkapı Sarayı'nın içerisinde öldürüldü biliyorsunuz. İkinci Mahmud'u da öldürmek istiyorlar. İkinci Mahmut daha çocuktu o dönemde arkadaşlar. Düşünün, Osmanlı'nın soyu bitiyor. Yani tek şehzade var. O da ikinci Mahmut. Üçüncü Selim öldürülüyor. İsyancılar arkadaşlar ikinci Mahmud'u da öldürmek istiyorlar. Daha küçük yaş, daha çocuk yaşlarında, sekiz dokuz yaşında düşünün. Cevri Kalfa diye bir kadın duydunuz mu? Çok meşhur bir kadındır Osmanlı döneminde arkadaşlar. O bin sekiz yüz otuzlu yıllardan bahsediyorum size. Topkapı Sarayı'nın içerisinde arkadaşlar ikinci Mahmud'u kurtaran kadındır Cevri Kalfa. Hatta ikinci Mahmud kendisi için der ki benim ikinci annemdir der.
Onun bu yaptığı iyiliği unutmaz. Hemen aşağı tarafta Türk Edebiyat Vakfı var. Gördünüz mü bilmiyorum. Türk Edebiyatı Vakfı ilk defa ikinci Mahmut döneminde arkadaşlar Cevri Kalfa adına onun şanına yakışır bir şekilde açılmış olan bir ilkokul aslında. Hatta yetmiyor, Cevri Kalfa'ya bir de Çamlıca'da bir köşk yaptırıyor. Ne diyor? Diyor ki sen benim ikinci annemsin. Çünkü sen beni kurtardın. Nasıl kurtarıyor? Topkapı Sarayı'na girdiğiniz zaman arkadaşlar e, üçüncü avluda yukarı doğru çıkan bir merdivenli nokta var. İnşallah bir gün Topkapı Sarayı gezisi yaptığımız zaman daha net göreceksiniz. Oradan e, ikinci Mahmut'u çıkarıyor. Arkasından gelen isyancıların üzerine de mangalın üzerindeki yanan arkadaşlar kömürü fırlatıyor. Ve onlar da yaralanıyor tabii. Derken Alemdar Mustafa Paşa yetişiyor. Ve o isyancıları bastırıyor. Daha sonrasında ikinci Mahmut bu şekilde kurtuluyor ve Osmanlı Hanedanı da bu şekilde kurtuluyor. Yani ikinci Mahmut öldürülmüş olsaydı yani bugün Osmanlı sülalesi diye bir şey yoktu, öyle söyleyeyim size. Arkadaşlar. <clears throat> Ee, İkinci Mahmut böyle bir zat. Aynı zamanda Sultan Abdülmecid'in de babasıdır arkadaşlar. Sultan Abdülmecid'in çocukları da biliyorsunuz. Ee, İkinci Abdülhamit Han, beşinci Murat hatırlayın. Sultan Vahdettin ve Mehmet Reşat. Bu saymış olduklarım hepsi padişah olmuştur biliyorsunuz. Arkadaşlar Sultan Abdülaziz de Sultan Abdülmecid'in kardeşidir. Yani büyük, büyük olan Sultan Abdülmecid, küçük olan biliyorsunuz arkadaşlar Sultan Abdülaziz'dir. Sultan Abdülaziz de biliyorsunuz arkadaşlar yine bir darbe neticesinde öldürülmüştür. Sultan Abdülaziz çok enteresan bir padişahtır. Beylerbeyi Sarayı'nı yaptırmıştır biliyorsunuz. Anadolu'da, Anadolu yakasında bulunan tek saraydır. Anadolu yakasında bulunan tek saraydır. Saray, köşk demiyorum bakın. Çünkü Vahdettin Köşkü falan da var ama saray hükmünde değil. Kendisi aslan beslermiş. Duydunuz mu hiç? Hatta Sultan Abdülaziz Han arkadaşlar bu arada Osmanlı döneminde heykelini yaptıran ilk padişah. Beylerbeyi Sarayı'nda görmüşsünüzdür. Giderseniz, içerisini ziyaret ederseniz Sultan Abdülaziz Han'ın çok güzel atın üzerinde bir heykeli vardır. Aslan beslermiş. Özellikle yabancı ülkelerden bir elçi geldiğinde arkadaşlar bu elçileri Beylerbeyi Sarayı'nda aslanı severken karşılarmış. Duydunuz mu hiç bunu?
Evet, duymuştum.
Nasıl, ya nasıl oluyor da etçil bir hayvan arkadaşlar bir insan tarafından böyle sevilebiliyor? Bunun bir önemli bir anekdotu var. Çünkü Sultan Abdülaziz Han'ın beslediği aslan pişmiş etle sürekli doyurulduğu için arkadaşlar çiğ eti unutuyor. Artık vahşiliği gidiyor. Vahşiliği gidince de evcilleşiyor tabii ki. Böyle bir özelliği var Sultan Abdülaziz Han'ın. Sultan Abdülaziz Han aynı zamanda arkadaşlar Osmanlı coğrafyasındaki ilk demir yollarını yaptıran çok önemli padişahımızdır. Hatta demiştir ki sırtımdan geçeceğini bilsem yine razı olurum, demir yolu yaptırırım demiştir. Aynı zamanda Osmanlı coğrafyasını gezen, seyahat eden, Avrupa'ya seyahatler, seyahat düzenleyen tek Osmanlı padişahıdır.
Şimdi bahsetmiş olduğum padişahlar öyle sıradan insanlar değil. Yabancı dil biliyorlar, çok iyi eğitim görüyorlar. İşte oturmayı kalkmayı biliyorlar. Ya da bestekarlık yapıyorlar biliyorsunuz. Mesela üçüncü Selim gibi, Sultan Abdülaziz Han gibi. Aynı zamanda çok iyi şairler biliyorsunuz. Ve arkadaşlar Sultan Abdülaziz Han maalesef e, içeriden gelen bir darbeyle arkadaşlar tahttan indiriliyor. Nasıl indiriliyor? E, kendisine bir komplo kuruluyor. Odası basılıyor ve arkadaşlar bir makasla kolları kesiliyor. Hatta son bir fotoğrafı vardır Sultan Abdülaziz, Abdülaziz Han'ın. Böyle oturur vaziyette. Üzerinde geceliği var. Yanında da iki tane asker var. O askerler Sultan Abdülaziz, Abdülaziz Han'ı küçümser bir vaziyette bu şekilde duruyorlar. Hatta Karadeniz turunda da bahsetmişimdir belki yer yer. Üzerindeki kıyafet de Rize bezinden demiştim. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Son öyle bir fotoğrafı vardır. Öldürülmüştür, şehit edilmiştir. Çok önemli bir Osmanlı padişahıdır gerçekten. Kendisinden sonra da arkadaşlar yerine kim geliyor? Sultan
İkinci Mahmut.
Hayır, ikinci Mahmut önce.
İkinci
Peki hocam bir şey
Buyurun tabii.
Abdülhamit değil mi?
Abdülaziz için intihar etti derlerdi zamanında.
Hayır değil. İntihar süsü veriliyor. Yani makasla kolları kesiliyor.
Yani bize senelerce açıkçası okullarda öğretilen Abdülaziz intihar etti.
Evet. Evet, öyle öğretiliyor. Ama değil aslında. Yani çünkü nereden biliyoruz? Kendisinden sonra gelen beşinci Murat geliyor biliyorsunuz. beşinci Murat işte beş ay kadar kalabiliyor. Çünkü biraz problemli bir insan. E, zihinsel olarak. Hatta derler ki paranoyak geçiren bir padişahtı derler. Çok fazla durmuyor. Yerine meşrutiyeti ilan etme şartıyla ikinci Abdülhamit Han'ı getiriyorlar. ikinci Abdülhamit Han da amcasının, kendisinin amcası olur. E, amcasının bu olayını araştırıyor ve kimlerin öldürdüğünü buluyor ve bakın onları öldürtmüyor. İdam da ettirmiyor, sürgün ettiriyor. Düşün otuz üç yıl boyunca Sultan Abdülhamit Han'dan ne bahsediyor diye bahsederler mesela. Kimileri Kızıl Sultan der, değil mi? İşte derler ki tek, yani ne derler hatta iptidai bir yönetimi vardı derler, değil mi? Çünkü neden? İşte meşrutiyeti belli bir zaman sonra kaldırmış, yani meclisi lağvetmiş. otuz üç sene boyunca yönetmiş. bin dokuz yüz sekiz yılında da devrilmiş, ikinci meşrutiyeti ilan etmiş. Hatırlayın arkadaşlar. Şimdi Abdülhamit Han da çok önemli bir padişah gerçekten. Şimdi bu konuyu anlatırken biraz dikkatli olmaya çalışıyorum. Çünkü e, geçen sene bir Çanakkale turunda e, aşağıda Sultan Abdülhamit Han'dan bahsettim. Yukarıda Mustafa Kemal Atatürk'ten bahsettim. Anafartalar döneminde. Bir tane misafir dedi ki ya dedi senin bir rengin yok mu? Nasıl yani dedim. Dedi ki yani hem Sultan Abdülhamit Han'ı dövüyorsun, Mustafa Kemal Atatürk'ü dövüyorsun. Dedim ki ya ikisi de bizim. Yani ben dedim ikisini nasıl gizleyebilirim?
Bizim rengimiz, ikisi de bizim rengimiz.
Ben tarihi dedim bu şekilde tarafsız anlatmaya mecburum dedim. Yani bir taraf olmamıza gerek yok. İkisi de bizim tarihimiz. Mesela bir Fransız'ı çevirin, asla Napolyon'u eleştiren ya da kötüleyen, küfreden birini bulamazsınız. Hani siyasetini beğenmez, o ayrı mesele.
Şimdi arkadaşlar Abdülhamit Han başa geldiğinde sene bin sekiz yüz yetmiş altı. bin sekiz yüz yetmiş altıda başa geliyor ama yönetim kendisinde değil. Meşrutiyet ilan edilmiş, hiçbir hükmü yok arkadaşlar. Tamamen yönetim Mithat Paşa'da. Mithat Paşa'yı belki duymuşsunuzdur. Mithat Paşa o dönemde hiç padişaha da sormadan tamamen kendi o dönemki yönetimin kararıyla arkadaşlar Osmanlı Rusya ile savaş ediyor. Savaşa giriyor. Savaşı biliyorsunuz yetmiş yedi yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Savaşı ne olarak bilinir? doksan üç Harbi olarak bilinir. Ve biliyorsunuz doksan üç Harbi'nde çok büyük bir yenilgiye uğradı. Kars'ı, Ardahan'ı, Batum'u kaybettik mesela. Batı'da da toprak kaybettik hatırlayın. Daha sonrasında Mithat Paşa'yı Sultan Abdülhamit Han lağvediyor, meşrutiyeti kaldırıyor arkadaşlar. Yönetimi eline alıyor. Berlin Konferansı'nda kaybettiğimiz batıdaki toprakları tekrar geri alıyoruz. Ama doğudaki topraklar bin dokuz yüz on yediye kadar maalesef Rusya'nın elinde kalıyor. Kars, Ardahan. Hatta Kars'a gittik Seda Hanımlarla, değil mi? Çok güzel Rus binaları gördük, değil mi? Hatırlayın. O dönemden kalma işte. O dönemde arkadaşlar bakın batıdaki toprakları kurtarıyoruz Berlin Konferansı'yla. Çok güzel bir politika izliyor Sultan Abdülhamit Han. Mesela Alman Prens Bismarck var. Duydunuz mu bilmiyorum.
Hı hı.
Alman Prens Bismarck'ın bir sözü vardır. Der ki dünya siyaset aklının yüzde doksanı Sultan Abdülhamit Han'dadır, yüzde beşi bendedir, diğer yüzde beşi de dünya devletlerindedir diye bir sözü vardır. Böylesine bir insandır Sultan Abdülhamit Han. Mesela Theodor Herzl, biliyor musunuz, duydunuz mu bilmiyorum. Şu an Siyonizm gündemde, Siyonizmin kurucusudur.
İsrail kurucusu.
E, mezarı İsrail'dedir biliyorsunuz. Gazetecidir, hatta avukattır, değil mi?
Avukat. Hı hı.
Efendime söyleyeyim. Theodor Herzl'in meşhur bir sözü vardır. Der ki ben bir bastonuyla Akdeniz'i ve Karadeniz'i titreten Sultan Abdülhamit Han'a evet korkuyorum demiştir. Hatta Sultan Abdülhamit Han'la bir görüşmesi vardır biliyorsunuz. Filistin istemiştir. Bize Filistin'i ver, karşılığında Osmanlı'nın bütün borçlarını ödeyelim demiştir. O da karşılığında demiş, demiştir ki kanla alınmış topraklar kanla verilir. Orası benim değil, ümmetin malıdır. Defol git demiştir tabiri caizse yani. Ama Theodor Herzl hemen nereye gidiyor? İtalyan kralı ile görüşüyor. İtalyan kralı ile o görüşmesi esnasında diyor ki İtalyan kralına, diyor ki biz diyor bu Abdülhamit Han'ı devirmemiz lazım. Nasıl devireceğiz? Devirdik. Kolay. Ama diyor bak bunlar öyle bir millet ki tekrar bir Abdülhamit Han daha çıkarırlar. Değil mi? Mustafa Kemaller öyle çıkmadı. Efendim peki ne yapalım? O zaman diyor Osmanlı'yı yıkmamız gerekiyor. Yani emellerimize ulaşmak için bunu yapmamız gerekiyor. İtalyan kralı da mason bu arada o dönemde. Peki ne yapmamız lazım diyor. İşte diyor ki bak diyor, bunu tek bir halde yaparız. Tek bir şartla, tek bir çözüm var diyor. Türkleri diyor kendi inançlarından bir şekilde uzaklaştırmamız lazım. Yani çünkü Türk deyince milli, milliyetine, mukaddesatına, işte namusuna, değil mi? Ee, saygılı, sarılan bir millet anlayışı var. Atalarımızı, ecdadımızı milli mücadelede en yakın şekliyle gördünüz değil mi arkadaşlar? Yani düşünsenize Kastamonu'da mesela Şerife Bacı'yı düşünün. Kadın e, çocuğuyla birlikte bir kış vakti bütün topları yüklüyor kağnıya. Çocuğunu kurban veriyor yolda soğuktan. Yani çocuğun üzerindeki battaniyeyi alıp aman diyor Mehmetçiğin topu patlamaz diye topun üzerine seren bir kadından bahsediyoruz. Böyle bir ecdattan bahsediyoruz.
Dolayısıyla arkadaşlar maalesef bu işte planlar bir şekilde yerine geliyor gibi anlatayım ben. Daha da gerisine karışmayayım. Yani çünkü neden derseniz bizim bu milli mukaddesatımızdan uzaklaşmamız, uzaklaşmamamız gerekiyor. Önemli, bizi var eden bir şey. Hatta bir anı anlatayım bununla alakalı arkadaşlar. Biliyorsunuz Sultan e, e, bir, ikinci Mahmut döneminde, e, Sultan ikinci Mahmut döneminde bin sekiz yüz yirmi bir yılında Fener Rum Patriği asıldı biliyorsunuz. Neden asıldı? Çünkü bin sekiz yüz yirmi bir yılında Mora'da isyan çıktı. Binlerce Türk'ü öldürdüler. Bu isyanı teşvik eden kişi de Fener Rum Patriği arkadaşlar e, Gennadios. Ve Gennadios'i asıyor Sadrazam Ali Paşa. İkinci, Mah- İkinci Mahmud'un sadrazamıdır. Fener Rum Patrikhanesi'ni bir araştırıyorlar. Bakıyorlar ki Rus Çarı'nın, Alexander'ın mektubu var. Mektubu var. Bu mektupta şöyle yap, böyle yap, şöyle karıştır, böyle gir. Aynı zamanda bir mektup daha buluyorlar. O dönemki Rus sefiri olan Ignatiev'in mektubunda tam gitmek üzere mektup. Rus Çarı Alexander'a gitmek üzere mektubu yakalıyorlar Patrikhane'de. Ve me- mektupta ne yazıyor biliyor musunuz? Diyor ki, bakın diyor, Patrik yazıyor. Ignatiev kanalıyla yazıyor. Diyor ki, sen diyor bu Türkleri defalarca savaştın. Kimisinde yendin, kimisinde yenildin. Ama diyor bu Türkleri bu inançlarından vazgeçiremezsin. Türkleri yenmenin yolu savaş değil, harp değil diyor. Sen diyor bu insanları liderleriyle arasını açarsan, haram ve helal meselesinde karıştırır olursan, yani ahlak meselelerini bozarsan ancak Türkleri ele geçirebilirsin. Bak bu mektup, bu mektup gerçek. Ignatiev'in anıları diye yazarsanız arkadaşlar çıkar. Karşınıza çıkar. Bunlar gerçek gerçekten. Aynı zamanda bu türbenin, burası bir hazire arkadaşlar. Osmanlı dönemindeki bin sekiz yüzlü yıllarda yaşamış olan ne kadar paşa, sadrazam, vezir varsa ya da harbiyeli varsa ya da bahriyeli varsa burada yatıyor. Birçoğu burada yatıyor. Ama bunların arasında çok özel bir insan daha var. Yıldırım Beyazıt döneminde yaşamış olan ve idam edilmiş olan birisi var. Kim biliyor musunuz? Bakın hemen arkanızda. Şeyh Bedrettin. Bakın şu etrafı demir korkuluklarla sarılı, gördünüz mü?
Evet.
Şurası. Şeyh Bedrettin bin dokuz yüz altmış bir yılında Yunanistan'dan arkadaşlar buraya taşınıyor. Yunanistan'dan buraya taşınıyor ama niye taşınıyor? Yani neden burası? Bunlar hiç böyle tesadüfi şeyler değil. Şeyh Bedrettin'le alakalı size bir eser tavsiye edeyim. Samet Altıntaş diye bir arkadaşım var. Kendisi aktüel tarihte de yazıyor. Politik Yol'u duydunuz mu bilmiyorum. Politik Yol'da da yazıyor. Ben Şeyh Bedrettin diye çok güzel bir kitabı var. Hatta geçen Bundan iki ay önce e, Pelin Çift'in arkadaşlar e, konuğu da oldu. Kitabı da tanıtıldı. Bu kitabı okumanızı tavsiye ederim. Şeyh Bedrettin'le alakalı çok rahat okuyabileceğiniz bir kitap Şeyh Bedrettin. Şeyh Bedrettin Yıldırım Beyazıt döneminde yaşamış olan bir kadıdır arkadaşlar. Baş kadıdır kendisi Osmanlı döneminde. Osmanlı'ya karşı isyan etmiştir arkadaşlar. Bu sebepten dolayı da Çelebi Mehmet döneminde asılmıştır kendisi. İdam edilmiştir isyan ettiği zaman için. Aynı zamanda Şeyh Bedrettin'le Hacı Bayram Veli Hazretleri arasında dostluk da vardır. Onu da söyleyelim arkadaşlar. Somuncu Baba, özür dilerim. Somuncu Baba arasında bir dostluk da vardır. Hacı Bayram Veli de son zamanlarda yetişmiş. Yani bir görüşmesi olmuş. Gençliğinde bir görüşmesi olmuş. Çünkü neden? Yıldırım Beyazıt döneminde Hacı Bayram Veli saray görevlisi bu arada. Onu söyleyelim arkadaşlar. Hatta benim de bu konuyla alakalı bir yazım var. Pagan Tapınağı yanındaki bir veli diye. Bunu e, size isteyenlere atabilirim, okuyabilirsiniz. Arkadaşlar Şeyh Bedrettin e, kendisi idam ediliyor. Nerede idam ediliyor? Dimotoka diye bir yer var biliyorsun Yunanistan taraflarında, hatırlayın. Orada idam ediliyor, orada defnediliyor. bin dokuz yüz altmış bir yılında da buraya getiriliyor. bin dokuz yüz altmış bir yılında ne oldu? bin dokuz yüz altmış altmış bir yılında bir darbe oldu değil mi Türkiye'de? Darbeciler özellikle Şeyh Bedrettin'i çok benimsedikleri için Dimotoka'dan alıyorlar arkadaşlar. Mezarını Sultan ikinci. Abdülhamit Han'ın yanına koyuyorlar. Özellikle koyuyorlar. Yani çünkü Sultan ikinci. Abdülhamit Han meşrutiyet karşıtı olarak biliniyor değil mi? Dolayısıyla yanına da eski bir devrimci olan Şeyh Bedrettin'i koymak, hele ki bin dokuz yüz altmış birde yani darbeciler tarafından konulması da çok manidardır arkadaşlar. Burada bir üç padişah var. Bu üç padişahtan bir tanesi arkadaşlar, iki tanesi darbe yoluyla devrilmiştir. Kim birisi şehit edilmiştir. Diğeri de Hareket Ordusu biliyorsunuz, hatırlayın. Şevket Paşa'yı, Mahmut Şevket Paşa'yı duydunuz mu bilmiyorum. Şevki Paşa hatta o şekilde geçer. Ee, bir ses kaydı vardır günümüze kadar ulaşan Sultan Abdülhamit Han hakkında. İşte Yıldız'da oturan baykuş diye bahseder hatta. Onu da YouTube'dan bulabilirsiniz, izleyebilirsiniz, dinleyebilirsiniz. Nitekim Mehmet Şevki Paşa da biliyorsunuz bir e, nasıl diyeyim, suikastla hayatına son verilmiştir kendisinin. Sultan Abdülhamit Han'dan sonra da biliyorsunuz arkadaşlar yerine abisi Mehmet Reşat Paşa geliyor. Mehmet Reşat geliyor. Hatta Reşat Altınlarını duymuşsunuzdur. İsmi oradan gelir. Bakın bin dokuz yüz sekiz bin dokuz yüz on sekiz, bin dokuz yüz sekizden bin dokuz yüz on sekize kadar Reşat, Reşat ve yani Mehmet Reşat var şeyde Osmanlı Devleti'nin başında. Düşünün yani Osmanlı Devleti'nin toprakları böyle bozuk para gibi harcanmış. Nereden bakarsanız öyle on senede. Hani hep otuz üç seneyi kıyaslıyoruz ya, yok iptidai yönetimleri, yok şöyle yönetimdi, yok meşrutiyeti tanınmıyordu diyoruz ya. Tam meşrutiyet var, e, meclis de var ama bakıyorsunuz bin dokuz yüz sekiz bin dokuz yüz on sekiz arkadaşlar yani kötü politikalar uğruna Osmanlı birçok toprağını maalesef kaybetmiş. Hatırlayın bin dokuz yüz on sekizde Mondros Mütarekesi imzalandığında biz Gazze'den çekildik değil mi? Filistin'den çekildik, Medine'den çekildik.
Azerbaycan, en son Azerbaycan devletini kurup çekildik bin dokuz yüz on yedide. Nuri Paşa'yı hatırlayın arkadaşlar. Dolayısıyla yenilmiş olduk ve kabuklarımıza geçmiş olduk.
Çok çıkalım. Yoksa biz değmez.
Artık misak-ı milli anlayışı o zaman yeni yeni biliyorsunuz ikinci Meclis-i Mebusan'da karar kılındı ve bunun üzerine de bir milli mücadele verdik ve bağımsızlığımızı bu şekilde kazanmış olduk. Arkadaşlar <clears throat> bu hazirede çok önemli şahıslar var. Aynı zamanda Osmanlı hanedan üyeleri de burada yatıyor. Ertuğrul Osmanoğlu falan duymuşsunuzdur. Onlar da burada yatıyor. Aynı zamanda çok önemli şairimiz de var. Ziya Gökalp burada yatıyor.
Hı hı.
Ziya Gökalp buradaysa burada ne vardır? Türk Ocağı vardır. Değil mi? Bugün hala aktifliğini koruyan Türk Ocağı vardır. Hemen yan tarafı Türk Ocağı'dır buranın arkadaşlar. Ziya Gökalp Diyarbakırlıdır. Aynı zamanda Osmanlı Türkçülük akımının babasıdır. Ee, Türkçüdür ama aynı zamanda İslamcıdır arkadaşlar. Osmanlıcı anlayışı da vardır. Ee, minareler süngüdür, kubbeler miğfer bir, bir şiir vardır. Hatta Recep Tayyip Erdoğan'ın okuduğu bu şiir sebebiyle Pınarhisar cezaevine girmiştir, hapsettin, hapsolunmuştur. O şiir Ziya Gökalp'e aittir. Hatta Eşref Ziya'dan dinlerseniz çok da güzel bestelenmiştir. Öyle söyleyeyim. Şimdi bir ziyaret molası veriyoruz arkadaşlar. İçeri bir ziyaret ediyoruz. Sonra buradan devam ediyoruz. Tamam. Aşağıda bir çay molası var.